Hoş geldin Tuğçe.
Merhaba Öykü Hanım.
Anlat bakalım hikayeni.
Ne zaman?
Hangisinin neyi anlat? En son yakına gel.
Yakından.
İlk buluşma anınızı anlat bakalım.
İlk buluşma.
Kimdi?
Ya bip, herkese bip bana yok.
Ya, ama burada konuşuldu diye isim vermeden.
Ama tamam, isim vermeyelim.
Tamam.
Şimdi çünkü biraz şey olur yani. Olmaz.
Çok K bir arkadaşımız.
Evet.
Evet.
Ya.
<laughs> Çok K, çok K.
K büyük mü demek?
K'lar K'sı.
K. <laughs>
Evet.
Beni yazın biri görmüş. Çeşme'deyken. Ama o zaman benim yanımda bir arkadaşım olduğu için bana yaklaşmamış. Sonra işte bulamamış, bulamamış. Bulduğunda...
Hep bir senin peşinde arama hikayesi var. Evet.
Evet, bu da biraz gerçek bir hikaye de.
Hı.
<laughs> Sonra İstanbul'a geldi. Biz de buluşacağız.
İstanbul'da nerede buluşuyorsunuz? Çok merak ettim. Kilyos civarı mı?
O kadar mı? <laughs> Biz bir tane Bebek'te bir kafe var. <laughs> Bir bakayım üstüme. Yok, Bebek'te yukarıda bir kafe var ya böyle hani bakıyorsunuz desk gibi bir şey var.
Bebek'te o ne olur ne olmasın? <coughs>
Oturuyorsunuz denize doğru yan yana bir şeyler içiyorsunuz, yiyorsunuz falan.
Banklardan bahsediyorsun.
Yok canım.
Nereden bahsediyorsun? Desk dediğin nedir anlamadım ki.
<laughs> Yani bir tamam Bebek'te böyle masa masa değil de en önünde bir yer var.
Türkçe, Türkçe. Ha, anladım, anladım. Tamam, anladım.
Hani orada yani.
Anladım, gel peki.
Gündüz
Aleyna.
Çantan aslında başlı başına güzel ama bu kombinle bence uyumlu değil. Altında acaba çorap mı olsaydı ince ama çok ince değil. Ne opak ne ince çorap arası bir şey mi olsaydı? Çünkü üstündeki bir kazak. Hani çok fazla kötü gözükmüyorsun diğer günlere nazaran. Ne oldu?
kötü gözükmüyorsun diğer günlere nazaran.
Yani diğer günler güzel değildin ama bugün
Şu an Bahar'ın söylemek istediği bir şeyi <laughs> söylerdim ama.
Söyle.
söyle.
Süre gelen bir kötü gözükme durumum varmış da diyeceğim ama gerçekten kaç gün tarz alamadım. O yüzden onu demek isterdim.
Yani bunlara dayanarak söylemiştim ben de zaten.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Son bir yorum daha alalım Duygu'dan.
Senin şu an kullandığın çantayı ben de bir kere kombinlemiştim ve burada plaj çantası çok kötü, onu at hemen kanala denmişti. Üzerini karışık buldum. O kemerin sade olmasını isterdim öyle bir kazak giyiyorsan. Eteğinin daha düz olmasını isterdim o kemeri takıyorsan. Ayakkabıların boyun uzun olduğu için uygun olmuş aslında ama çok fazla sevemedim.
Teşekkürler.
Geçebilirsin Tuğçe'cim.
Tuğçe hoş geldin.
Merhaba Kerimcan Bey.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim. Nereye gidiyorsun canım böyle?
Bebek'teki bir kafede buluşacağız.
Yaptın mı? Yaşadın mı daha önce böyle bir şey?
Aynısının benzerini yaşamıştım.
Tamam. Öncelikle o elindeki el işi çantasını bir bırakabilir misin? Ben ayakkabılarını çok sevdim.
Çok teşekkür ederim.
Çok güzel görünüyorlar. Yani zaten uzun boylusun. İlk buluşmaya çok böyle yüksek bir topuklu giysen fazla olurdu. Böyle de gayet tatlı görünüyorsun. Güzel bir çantayla, yine siyah bir çanta ama o değil. Güzel olurdu, daha iyi olurdu. Ben beğendim, tarz görünüyorsun.
Ya benim için gerçekten çok güzel. Kaç gündür neler aldığımı biliyorsunuz. O yüzden çok sevindim.
Biliyoruz, biz verdik.
Çok sevindim.
İyi görünüyorsun ama.
Tuğçe,
Hani bu tarafa geçiyorum, buradasınız ya. <laughs> Pardon.
yıldızına sabitlen.
Tamam.
Bu aslında sıcak hava stylingi. O yüzden bacağına çorap gerekmiyor. Kimler çorap gerekiyor dedi bilmiyorum, hatırlamıyorum ama kesinlikle kalın olmayan, ince olmayan bir çorap dedin Aleyna.
Ben asla öyle bir şey demedim. Ben de <laughs> demişimdir.
Dedin. Ya, kaçabileceğini sanıyorsan kurtulamazsın yani. Bunun buraya çorap gerek yok Tuğçe.
Hı?
Gayet böyle gidebilirsin. Ayakkabıların çok güzel. Üstün başı stylingin de güzel. Çantan hariç ben de çok beğendim. Tarzsın.
Ne mutlu.
Ellerini...
Kaptın Tuğçe tarzı sonunda.
Evet.
Bu hafta ilk tarzı, değil mi?
Evet. Çok mutluyum.
Ama çalıştın bugün, ben onu da söyleyebilirim, ekleyebilirim. Hep sana diyorum ya, proporsiyonu vücuduna uygun şeyler giy. Mesela şu anda o belinde bağladığın korsen senin beli daha ortaya çıkardı. O kazağını daha güzel şekilde getirdi. Ayakkabını çok güzel, çok beğendim.
Evet.
Bir kolun böyle yukarıda çeker misin? Yok, o değil, öbür kolu.
Öbürünü.
Kolu çek, çek.
Bunlardan gına geldi ya, o yüzden göstermek istememiştim.
Tamam, böyle çek. O kadar da değil canım.
Ay ne yaptım ben?
Salaş. Heh.
Heyecanlandım herhalde.
Tamam. Evet, böyle daha şık ama biraz rahat ol yani.
Rahat dursa.
<laughs> Ya şimdi tarz alıyorum ya.
Şu an heyecanlandı çünkü tarz aldı. O yüzden mutluluktan duramıyor bu sefer de.
Evet.
Anladım. Neyse, tamam, tamam oldu.
Kıvıramadım ama şey.
Yoluyorum seni. Kutla. Kutlama zamanı senin için. Tarsın.
Güle güle.
Teşekkürler.
Tamam.
<laughs>